Ali Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Aral Alabalık Tesislerinin kurucusuyum efendim. Tamam. E şimdi e, efendim Şavşat Kireçli Köyü'nde doğdum. E, çobanlığı iyi yaptığım için babam e, görev vermemişti bana liseye gitmeme. Ya liseyi okuyacaktım veyahut da dedim hiçbirisini okumam. O da bana çoban elbisesi dikti ve dedi e, efendim koyun otlatmaya git. Arkadaşı zoraki ikna etmiştim. Koyunlarımı dağda bırakmıştım. Ama bir türlü babamı ikna edemedim. Ağustos ayında kaydolabilirsem ortaokula gidecektim. Kaydolamazsam zaten on beş yaşından gün almıştım. Bundan sonra da okuma yolum kapanmıştı. Bir zat-ı muhterem girdi içeriye. Babam onun elini öptü. Kimdir dedim, bu öğretmeniymiş meğerse. Bu, bu vatandaş e, e, şey soyadı Turan.
Öğretmenim.
Öğretmeni onun Turan diyor ki Molla Paşa'nın torunu bu. Benim için çok önemli bir insandır. Dolayısıyla bunun dedesi hem konağını açmıştı bana hem de Koçliyet Mahallesi'nde altı köyün merkezinde bir okul yapmıştı. Bu okulda üç yıl süreli okulda babasını okutmuştum. Bana dedi ki diploman var mı? Var efendim. Nüfus cüzdanında var mı? Var, var efendim. Bir gün sonra. Yani kaydolmaktan bir gün sonra e, Eşref Turan, evet. Şimdi ismini hatırladım. Eşref Turan öğretmen. Babamın öğretmeniydi. Bu vatandaş zaten muhterem ona sormadı. Çıktı çekmeceye aldı paraları. Karşıda kırtasiyeci vardı. Oradan kırtasiye aldı. Zarf aldı. Karşıda körüklü bir e, şey e, fotoğrafçı vardı. O fotoğrafçı da fotoğrafını çekerek elimden tuttu. Ben de ben de hali bir yakın bularak hakikaten gözlerim yaşlıydı. E, okur şey gittik. Vahdettin Yıldız'ın e, e, açmış olduğu ortaokula e, gittik. Dedi ki e, ve vefa borcum olan bir torunu getirdim. Bu Molla Paşa'nın torunudu hakikaten. E, öyle. Ben yetişmedim dedim ama dedim bana yaradı.
Molla Paşa'nın torunu ki dedi bu hem Şavşat'ta konağını açtı hem de okul yaptı bana. Okulda altı köyün öğrencilerini okuttum. Üç, üçüncü sınıftan mezun ettim. Babası da bunun arasındadır dedi Eşref Turan. Onun için oğlum ben ne diyorum sen ne anlatıyorsun? Dünkü tarih itibariyle aç, dünkü tarih itibariyle kaydet, dünkü tarih itibariyle kapat dedi. Vahdettin Yıldız, hocam kötü yerden dedi geldin. Sen nereden geldin ya? Ben dedim kaydetmezdim bunu ama kaydedeceğim. Kaydetti beni. Bir gün gecikmeli olsa da kaydetti. O günden sonra ben okullu oldum. Orada mezun olunca liseye götürdü. Lisede belge alan çocuklar hakikaten öyleydi.
Liseyi nerede okudun?
Lise Artvin, Artvin yani Kazım Karabekir olmadan önce Artvin Lisesi'ydi orası.
Artvin Lisesi. Üniversiteyi nerede okudunuz?
Üniversiteyi Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde okudum ben.
Okudunuz.
Evet.
Ondan sonra göç mü ettiniz Bursa'ya?
Ya idari görev verdi bana arzu mülafına. Benden müdür olmaz diye genel müdürle biraz ters düştük. Yurt dışına çıkacaktık mühendis olarak. E, ön vermedi. Dedi ki askeri idaresi. O zaman Celal Kayacan Sivas bölge, e, valisi. E, Kemal Kayacan da Deniz Kuvvetleri Komutanı. Hatırladınız değil mi?
Evet.
E, bu, bu vatandaş işte kılıcının önü arkası kesiyor ve idareciler onları tayin ediyor meğerse. Diyor ki siz ele geçmişsiniz oradaki vali marifetiyle. Yani Kemal Kayacan'ın abisi Celal Kayacan marifetiyle orada adam dövmüştüm, gençtim. Yanlış yapan adama ön vermedim. Biliyorlar bunu. O zaman efendim.
Ali Bey, Ali, Ali Bey meseleyi şöyle uzatmadan şöyle konuşalım. Yani üniversiteyi bitirdikten sonra Bursa'ya göçünüz, askerliği nerede yaptınız?
Evet. Askerliği şey ulaştırmacıydım. Gaziemir'de okul, kıta dört yüz seksen iki e, ulaştırma taburu Ilıca.
Ilıca'da yaptınız.
Evet.
Yani kısacası siz devletle çalıştınız.
Devlette yirmi altı yıl görev yaptım.
Kaç yıl çalıştınız?
O on dokuz yılını idari görevli oldum arzu milafına.
yirmi altı yıl sonra emekli oldunuz. Hı. on dokuz yıl sonra Bursa'ya geldiniz.
Bursa'ya geldim. İşte bu tesisi kurmak için yola çıktım. O zaman elli altı yaşındaydım. Bu tesisi kurarak e, hayata geçirdik. Yani e, bunu bir bakıma hanımla beraber tırnaklarımızı kazarak gel- geliştirdiğimiz bir tesisti bu.
Geçirdiniz.
Ve tabiata herhangi bir kötülük yapmadım.
E, efendim peyzajını kendi elimle yaptım. Ve gördüğünüz gibi
Tarım mühendisi olduğunuz için mi?
evet, evet, evet.
Tarım mühendisi olduğunuz için diyorsunuz ki tabiata çok zarar vermeden vermeden yaptınız.
Vermeden yaptım bunu.
Ee, kaç çocuğunuz var?
Bir çocuğum var ve bu burası için ayrıca e, Balıkesir Üniversitesi'nde bu işle meşgul olan profesörlerden rapor aldık. Bir kitap hazırladılar. Burada çalışma yaptılar.
Biz ondan ziyade sizin hayatınız çok önemli. Yani şöyle söyleyeyim. Bir çocuğunuz var. Kaç yılında, e, kaç yıllık evlisiniz?
altmış yedi yıldan beri evliyiz.
altmış yedi yıldır evlisiniz, öyle mi?
altmış yedi yıl beri.
Ve Arabalık, Alabalık, Aral tesislerinde kurucu yönetim kurulu üyesiniz.
E, kurucuyum aynı zamanda ez, ez, temsil ve ilzam etmede oğlumu görevlendirdim.
Evet. Ali Bey, biz size bundan sonraki hayatınızda Allah'tan sağlıklı uzun ömürler diliyoruz.
Allah razı olsun.
Sağlıklı uzun ömürler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ve e, yengemle birlikte Allah aynı yastıkta sağlıklı yaşamayı nasip etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Size son sözler olarak neler söylemek istersiniz son söz olarak?
Sekiz aydan beri biraz sorunluyum. Yani oğlum hizmet ediyor. Allah razı olsun diyorum bana. Ve bugüne gelişimde oğlumun çok önemli fonksiyonu var. Dolayısıyla bir an önce iyi olmak istiyorum. Zira e, oğlum e, işte beni iyileştirmek için elinden geleni yapıyor.